Hı.
Günaydın.
Sağ ol. Sağ ol.
Niye bana haber vermediniz?
Vallahi aile kahvaltısını yaptıktan sonra bizim yediğimizi biliyorsun. Gelseydin.
E canım Nesrin evde yok diye ben biraz ortalığı toparlayayım dedim. Gene laf gelmesin diye bize. İpek bana bir bardak çay koysana. Allah aşkına bir şey söyleme. Ya ben senin annen yaşındayım be. Bir bardak çay vermekle bir şey kaybetmezsin.
Fatma abla, bir daha İpek'ten özel isteklerde bulunma, tamam mı? O senin hizmetçin değil.
Ne dedim şimdi ben ayol? Alt tarafı bir bardak çay istedim.
<laughs> Vallahi senin kızın sana bir bardak çay vermiyorken İpek niye versin? Hı?
Hayırdır Emine? Hı? Sabah sabah senin bu dilin böyle bir pabuç gibi çıkmış.
Vallahi Fatma ablacığım, bana Meryem ablanın işini devralacağım söylendi. Sizlerden ben sorumluyum. Ana kız İpek'i ezmenize izin vermeyeceğim.
Yettim be. İpek aşağı İpek yukarı. Ne oluyor be? Nesi var bu kızın ya?
İnsanları başımıza mı toplayacaksın?
Bu İpek'te bir şeyler var ama ben bunu bir çözemedim. Yoksa siz bunu böyle boşu boşuna el üstünde tutmazsınız.
Bir durum falan yok, tamam mı? İpek sadece gariban bir kız. Onun ezilmesini, üzülmesini istemiyorum. Hepsi bu.
Teşekkür ederim. Önce Meryem, şimdi de Emine. Ne diye bu kızı bu kadar koruyorlar anlamadım gitti. Belki de acıttıkları içindir. Anam yoksul. Üvey babam da beni dövüyor diye kendini acındırmıştır bu şeytan kız.
Ay Meryem abla ne iyi etmiş de bunları ekmiş değil mi? Vallahi bayağı bir işe yarıyorlar.
Evet ya, mis gibi kokuyor.
İpek, annen kaç yıl oldu evleneli?
Neden sordun?
Ne bileyim merak ettim.
Çok olmadı. Bir iki yıl falan.
Yani annen evlendiğinde sen bayağı büyüktün ha?
Ne demek istiyorsun sen? Hı?
Ne demek isteyeceğim ya? Bu kadar gencecik yaşında böyle yatılı bir iş aramak için buraya gelmiş olması. Ne bileyim ben. Acaba üvey babasıyla arasında bir problem falan mı var diye düşündüm.
Paraya ihtiyacım var. Yani oturduğum yer buraya uzak. O yüzden gidip gelmek sorun olur diye yatılı kalmak daha mantıklı geldi.
Aa, biz de sizin oturduğunuz mahallede oturuyorduk İpek. Orası buraya pek uzak değil ki.
Sen dilinin altındaki baklayı çıkarsana Fatma abla. Ne konuşup duruyorsun?
Ne dikleniyorsun sen be? Doğru düzgün bir şey sorduk. Allah Allah. Ne bileyim bak. Kızın bir derdi olur, bir sıkıntısı olur. Ne bileyim ben. Madem üvey babası varmış. Sonra hayat çok kötü. Emineciğim, vicdansız bir sürü adam var. Kızlarına tecavüze yeltenenler, taciz edenler. Belki İpek'in de üvey babası öyleyse ne bileyim yani.
Sana ne benim hayatımdan? Sana ne benim üvey babamdan?
Ne oluyorsun sen be? Sadece insanlık namına bir şey sordum sana.
Ben senin insanlığını falan istemiyorum.
İpek sakin ol. Tamam sakin ol.
Kes be artık! Bacak kadar boyuna ne bağırıp duruyorsun be? Ha? Belli ki üvey baban sana taciz ediyor ha İpek? Sen de babandan hırsını alamadığın için bütün öfkeni bize kusmaya çalışıyorsun ha? Hey! Hey!
Pis karı! Eğer bir daha bana bulaşmaya kalkarsan seni gebertirim!
Sen terbiyesizsin. Görüyorsun değil mi Emine? Ha? Görüyorsun değil mi? Delirdi bu be, delirdi!
Peki Allah aşkına uyma sen şu patavatsız Allah aşkına.
Patavatsız mı? Sen ne dediğinin farkında mısın be? Ha? Bana hakaret ediyor, sen kalkıp onun yanında mı duruyorsun ha?
Milletin özelinden sana ne be sana ne?
Ben size yapacağımı bilirim. Artık sizin hakaretlerinizi kaldıramayacağım. Eğer benim adım Fatma'ysa bu yaptıklarımın hepsini teker teker Sultan Hanım'a anlatacağım. O zaman göreceksiniz. Bir daha senin haksızlıklarına tahammül edecek gücüm yok.
Saçmalama Fatma Hanım, sultanlılık bir şey yok, saçmalama. İpek sen ne yapıyorsun? Delirdin mi sen? Nasıl bıçak çekiyorsun kadına? Delirdin mi sen? Tamam geçti, tamam sakin. Sık tamam benim elimi sık, tamam geçti. Geçti.
İpek beni öldürmeye kalktı. Elinden zor kurtuldum. Bana bıçak çekti.
Ne? Bıçak mı çekti?
Evet. Yok ama ben artık bu kadarını kaldıramam. Yok dayanamıyorum, yetti be. Bu ne ya? Sultan Hanım.
Efendim?
İpek beni öldürmeye kalktı.
Ne? Günaydın oğlum.
Günaydın anne.
Bugün evde misin?
Bilmiyorum anne.
Sinan'la Beren neredeler?
Sinan odasında, Beren de şirkete gitti.
Hafta sonu şirkete mi gidilir? Zaten yüzünü gördüğümüz yok.
En geç öğlen saatlerinde gelirim demişti babaanneciğim.
Tuğba senin neyin var kızım, canın mı sıkkın?
Hayır.
Peki o zaman neden suratın asık?
Neşeli olmam için bir sebep yok. Afiyet olsun, ben odama çıkıyorum.
Teşekkür ederim. Nesi var bunun? Yoksa dün gece yaşananlar yüzünden mi böyle öfkeli davranıyor?
Sanmıyorum.
Söyler misiniz ne zamandan beri davranışlarım çocuklarım tarafından sorgulanmaya başlandı?
Çalışanların yanında bu konuları konuşma Kerim.
Kendi evimde istediğim gibi istediğim zaman konuşurum Selda.
Şşt, sakin olun. Ortada hiçbir neden yokken niye birbirinizi yiyorsunuz?
Ya anneciğim zaten Kerim dün geceden beri böyle gereksiz çıkışlar yapıyor.
Anlaşıldı. Yine ben kendi evimde huzurlu bir gün geçiremeyeceğim.
Oğlum kahvaltını etmedin. Nereye gidiyorsun?
Ay hiç bana bakma anne, ağzımdan tek bir kötü laf çıkmadı.
Hayretler içindeyim. Hayatımda ilk defa bu evi bu kadar gergin gördüm. Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Biraz önce aşağıda olanlardan bahsediyorsan eğer...
Babana böyle davranamazsın.
O da herkesin gözünün içine baka baka yalan söyledi. Üstelik kızı yaşında bir hizmetçi için.
Bir daha böyle konuştuğunu duymayacağım. Sana dillendirme. Duygularını belli etme dedim. Ortada büyük bir minnet borcu varken babanızın üstüne niye bu kadar gidiyorsunuz ha? Ben hepsini halledeceğim demedim mi size?
Babamın o kızı korumak için yalan söylemesini hazmedemiyorum.
Babanı eleştirmek sana kalmadı. Bu evde güzel şeyler olmuyor. Anneniz de babanız da çok gergin. Bir de sizin yüzünüzden münakaşa ederlerse ne olur biliyor musun? O hizmetçi dediğiniz kadın kazanır. Akıllı olun biraz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.